1997 ve 2001 yılları arasında oynanılan popüler bir mmorpg oyunu vardı. Ultima Online. İnsanlar bu oyunda saatlerini harcıyordu. Bırakamayacağın oyunlardandı. Peki Ultima Online ne oldu da unutuldu veya nasıl unutuldu? Bugün Ultima Online'ın unutulma hikayesinden bahsedeceğim. Ultima Online hakkında bilmen gereken çoğu şeyi elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Haydi hazırsan başlayalım. Her şey Ultima 8 Pagan ile 1994 yılında başladı. Hikaye temalı bir oyundu. Ultima 8 önceki Ultima oyunlarının devamı olarak biliniyordu. Ancak 8. oyun çok acele bir şekilde çıkarıldı ve bir de oyun RPG temasından uzaklaşarak çok fazla aksiyon temalı oldu. Normalde Ultima oyunları RPG yani rol yapma temalı bir oyun serisiydi. Bu sebeple Ultima 8'in bu temadan şaşması birçok tartışmalara sebep oldu. Serinin 8. oyunu hakkında şüpheleri olan bu abimiz Ultima serisine damga vuracak yeni bir oyun çalışmasına başladı. Abimiz o yıllarda serinin sonraki oyununu bulunmayan bir özellikle çıkartmak istedi. Birinci hedefi çıkaracağı oyunun çoklu bir şekilde oynanılabilir olmasıydı. İkinci sebebi ise o zamanın RPG oyunlarından farklı bir şekilde çıkartma isteğiydi. Bu çalışmaları yaptıktan sonra oyunu 1997 yılında duyurma aşamasına geçti ve bu oyun Ultima Online'dı. Ultima Online 1997 yılında çıkarılan RPG oyunuydu. Ultima serisinin online versiyonu olacaktı. Ultima Online'dan önceki seriler hikaye tabanlı ve tek kişilik oynanılıyordu. Oyunun aktif zamanları 2001'e kadar olan tarihlerde. Bu dönemlerde insanlar bu oyunda saatlerini, vakitlerini harcıyorlardı. Öyle 2-3 saatten bahsetmiyorum. Bütün gününü bu oyunla geçiren, hatta geçirmiş insanlar vardı. Günümüzde oyunu oynayanlar hala bahsediyorlar. Ultima Online'ın o zamanların RPG oyunlarından farkı mmorpg temalı olmasıydı. Ultima Online hem MMO oyunu olacaktı hem de rol yapma oyunu olacaktı. Normal RPG oyunlarına benzemiyordu. Bunun yanında mmorpg adını dünyaya ilk duyuran oyunlardan birisiydi. RPG temasını multiplayer şekilde sunduğu için kısa zamanda kendini tanıttı. Ultima Online'ın kısa sürede popüler olmasındaki en büyük etken oyunun arkasındaki isimdi. Bu isim Richard Garriott'tu. Kendisi ilk başta oyun geliştiriyordu ve bu oyun Ultima Online'dı, ancak sonradan da astronot olmuş. Hatta Ultima serisinde Lord British karakterini canlandırdı. Bu karakter oyunun en güçlü karakterlerindendi. Yani oyunun kurucusunun kendi karakteriydi. Ve tabi Ultima'da Lord British'ten farklı karakterler de vardı. Şu anda sana gösterdiğim karakterler Ultima serisinde bulunan karakterler ve tabi online versiyonunda bu Karakterlerden bazıları var ancak onları oynayamıyorsun. Ultima Online'daki amacın bir karakter oluşturup savaşçı, büyücü, demirci gibi rollere bürünüp karakteri geliştirmek. Ve tabi bunlardan farklı roller de var. Bu geliştirme mantığı diğer bilindik oyunlardan farklı. Skill based temalı, yani skill'lerini geliştirdiğin oyunlardan. Kılıç kullanırsan swordsmanship gelişebilir, büyü yaparsan magery gibi yeteneklerin gelişebilir. Yani bunlar yaptığın aktivitelere göre değişiyordu. Yani karakterini istediğin role göre özelleştirmen gerekiyordu. Bu özellikler genelde RPG temalı oyunlarda bulunur. Aralarında bildiğin oyunlar vardır ama Ultima Online farklı. O zaman da RPG temalı oyunlardan farklı olması, yani bildiğimiz rol yapma temalı oyunlardan farklı olması kendisini diğer RPG oyunlarından farklı kıldı. Kendine özel bir tarzı vardı Ultima Online'ın. Herkes istediği gibi oyunu oynayabiliyordu. PvP mantığının yanı sıra insanlar ev inşa edebiliyor, çiftçi olarak yaşam sürebiliyor ve ticaretini de yapabiliyordu. Rol yapma temalı ve multiplayer oynanabildiği için gerçek zamanlı ekonomi sistemi, oyuncuların kontrol ettiği şehirler, hırsızlıklar ve benzerlerini yapabildiğin gibi açık bir dünyası bulunuyordu. Oyuncular Ultima Online'da rollerini yapabiliyor ve özgür bir şekilde takılabiliyordu. İstediğini yapabilme hakkına sahiptin. Bu sisteme oyunu yaşayan sanal toplum diyebiliriz. Ve tabii ki bu insanların kendi free shardlarını, yani sunucularını oluşturduğu sunucularda geçerli olmayabilir. Çünkü free shardlarda belirli kurallar oluyordu. Özel sunucularda öyle kafana göre istediğini yapamıyorsun. Ultima Online'daki amaç çoğunlukla bunlardı. Birinci kısmı bildiklerim kadarıyla elimden geldiğince anlattım ve artık konumuza geçme zamanı. Ultima Online neden unutuldu? Ultima Online'ın unutulmasının aslında birden fazla sebebi var. Bu sebeplere katılır mısınız bilmiyorum ancak çoğunlukla bu sebeplerden dolayı unutulduğunu düşünüyorum. Birinci unutulma sebebi Ultima Online'ın gelişen oyun dünyasında geride kalması. Yeni nesil MMORPG oyunlarına baktığımızda grafiklerinin ne kadar geliştiğini görebiliyoruz. Ama bir de Ultima Online'a baktığımızda yeni nesil oyunlara nazaran eski bir grafik sunuyor. Modern değildi ve bu yüzden yeni nesil oyunlar dikkat çekiyordu. Peki Ultima Online sadece grafik yüzünden mi, yani gelişen dünyaya ayak uyduramadığı için mi unutuldu? Tabii ki de hayır. İkinci sebebi Ultima Online'da yenilik olmaması. Oyunun oynanışı yeni başlayanlar için zor olabiliyordu. Arayüzü, oynanışı bazı yeni oyunculara karışık gelebiliyordu. Ve günümüz MMORPG oyunlarına baktığımızda arayüzlerin ve oynanışın ne kadar geliştiğini görebiliriz. Ama bu oyun 1997 yılında çıkmıştı. Bunlar normal değil mi? Normal, ancak yıl 2025 ve oyuna bu tarihe kadar bir yenilik yapılmadı. Yenilik yapılmaması oyunun temasını korumuş olabilir. Ancak yeniliklerin olmaması oyunun unutulmasını sağlayan ikinci sebepler arasındaydı. Üçüncü sebebi ise Ultima Online'da bölgesel sunucuların bulunmamasıydı.
Resmi sunucuların çoğu Kuzey Amerika'da bulunuyordu. Avrupa ve Asya bölgelerinde sunucu sayısı kısıtlıydı ve bu da yüksek ping sorunlarına, yani gecikme sorunlarına neden oldu. Bu yüzden insanlar Free Shard denilen kendi sunucularını oluşturmaya başladı. Avrupa ve Asya'daki oyuncular Free Shard sistemiyle pingi azaltmaya ve gecikmesiz oynamaya çalıştı. Ancak bu durum oyundaki ana sunuculardaki insan sayısını azalttı. Bu yüzden Ultima Online belirli bölgelerde sunucuları olması nedeniyle küresel çapta yayılamadı ve tanınamadı. Dördüncü sebebi ise Ultima Online MMORPG pazarını başka oyunlara kaptırmasıydı. 1997 yılında Ultima Online MMORPG türünde rakibi yoktu. Ancak 2004 yılında World of Warcraft'ın çıkmasıyla Ultima Online geri planda kaldı. Çünkü Blizzard World of Warcraft'ı duyurarak Ultima Online'dan daha yenilikçi ve oyuncuları etkileyecek bir MMO oyunu çıkardı. Ayrıca World of Warcraft'ın sunucu sayısının fazla olması Ultima Online'ı da geri düşürdü. World of Warcraft grafikleri iyi, arayüzü anlaşılabilir ve rehberlik sisteminin olması nedeniyle hızla yükseldi. Ve bu yüzden World of Warcraft'ın çıkması da Ultima Online'ın unutulma sebeplerinden de bir tanesi. Kısaca Ultima Online 1997 ve 2001 yıllarında aktif olan bir oyundu. Ultima serisinin online oynanılan versiyonuydu. İnsanların rahatça takılabildiği, eğlenebildiği ve saatlerini harcadığı oyunlardan birisiydi. Uzun arkadaşlıkların ve kalıcı dostluklar edinebileceğin nadir oyunlardandı. Oyunu oynamak istersen bedava olduğunu söyleyebilirim. Ancak öğrenmesi zor olabilir. Oyunu oynamadığım için o konuda pek bir bilgi veremeyeceğim. Ultima Online'ı hala oynayanlar var. Oyun bitmedi, yani öyle bir algı yok. Oyunu sürekli yoklayan sadık kitle bulunuyor ve bu kitle Ultima Online'ı oynamaya devam ediyor. Bir neslin oynadığı ve oynamaya devam ettiği bu 18 yıllık MMORPG oyunu Ultima Online kimilerine güzel anılar, kimilerine ise güzel ortamlar yaşatarak efsane MMORPG oyunu olarak oyun tarihinin tozlu raflarında. Bugün sana Ultima Online'ın neden unutulduğundan bahsettim. Oyunla alakalı elimden geldiğince sana bildiklerimi anlatmaya çalıştım. Umarım iyi anlatabilmişimdir ve seni eğlendirmeyi başarabilmişimdir. Buna benzer videolar istersen şu butona basabilirsin. Kendinize dikkat ediyorsunuz ve bir sonraki videolarda yeniden görüşüyoruz.